Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Ben Gencer Gençoğlu. Bugün sizlerle cümlede anlam soru çözümü yapacağız. Birlikte sorularımıza başlayalım. İlk sorumuza bakacak olursak yukarıdaki parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde bir tahmin söz konusudur diyor soruda. Biz çocukken meybuz diye bir şey vardı. Bu meybuz tatlandırıcılı buzdan başka bir şey değildi. Ancak tüm dondurmalardan daha tatlı gelirdi bize. Çünkü bir semt çocuğu olmak ve dondurma yemeyi istemek bunu gerektirirdi. Artık dondurmalar da kötü ve sadece dondurmalar değil, insanlar da birer buz. Sanki içlerinden anlayışı, samimiyeti ve iyiliği sökmüşler ve hiçbir zamanda bundan geri dönülemeyecek gibi. Evet, bir semt çocuğu olmak bunu gerektirir kardeşlerim. Şimdi bu soruya bakacak olursak aslında soruyu çözmemiz gereken temel mantıkta gerekli kelimeler mevcut. Onlar da arkadaşlar sanki ve gibi. Dikkat ettiyseniz zaten biz tahmin arıyoruz. Biz çocukken meybuz diye bir şey vardı. Herhangi bir tahmin var mı? Hayır, bir durumdan söz ediliyor. Bu meybuz tatlandırıcılı buzdan başka bir şey değildi. Ancak tüm dondurmalardan daha tatlı gelirdi. Bir meybuzun açıklaması var arkadaşlar. Ve ondan sonra meybuzun ona hissettirdiğinden bahsetmiş yazar. Çünkü bir semt çocuğu olmak ve dondurma yemeyi istemek bunu gerektirirdi. Burada arkadaşlar meseleyi açmış. Giriş gelişme sonucun gelişmesindeyiz. Artık dondurmalar da kötü ve sadece dondurmalar değil, insanlar da birer buz. Arkadaşlar sonuca geliyor ama bakın bir tahmin yok. Yine net cümlelerle neyin ne olduğunu söylüyor yazar kendince. Ama beşinci cümleye geldiğimizde sanki içlerinden anlayışı, bakın sanki. Ya sanki oraya gitmişti dediğinizde burada ne, yap- ne yapıyorsunuz? Bir kesinlik mi belirtiyorsunuz yoksa bir tahmin mi yürütmüş oluyorsunuz? Ya da gibiyi kullandığımızda arkadaşlar, gibi edatını. Mesela bakalım, hiçbir zamanda bundan geri dönülemeyecek gibi. Bak, dönülemeyecek deyip kestirip atmamış. Dönülemeyecek deseydi yazara göre bir kesinlik ifade ederdi bu. Abi artık dönülmeyecek. Olmayacak yani bu iş. Ama olmayacak gibi dersem karşımdakine ne veririm? Mesela senin iş olmayacak gibi abi. Abi olacak mı olmayacak mı? Bakın bir kesinlik yok ortada. Bir tahmin ortaya çıkıyor. Bundan dolayı kardeşlerim cevabımız otomatik olarak Edirne oldu. İkinci sorumuza geçiş yapalım.
Sorumuza bakalım arkadaşlar. Parçamız burada. Yukarıda verilen bir numaralı cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Arkadaşlar çıkan tarzda sorulardan biri. Önceki sorumuzda bu soruda çıkan tarzda sorulardan, bilginiz olsun. Tekrarlayalım. Yukarıda verilen bir numaralı cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Cümlelere bakalım. Saatlerce evde hiçbir şey yapmadan oturuyorum. Sonra tam çıkarken evde kalsaydım bir şeyler yapabilirdim gibi hissediyorum. Galiba hep acele ettim ve hep yapılması gereken çok şey olduğunu hissedip hiçbir şey yapmak istemeyen biriydim. Ne kadar da bizi anlatan cümleler arkadaşlar. Şimdi diyor ki birinci cümledeki görüşle ikinci cümledeki görüş birbiriyle çelişmektedir. Abi söylenebilir demiş. Saatlerce evde hiçbir şey yapmadan oturuyorum. E hiçbir şey yapmak istemeyen biriyim. Burada bir çelişme yok gördüğünüz gibi. İkinci cümlede kendinden şikayetçi olma durumu görülmektedir. Galiba hep acele ettim ve hep yapması gereken çok şey olduğunu hissedip hiçbir şey yapmak istemeyen biriydim. Abi kendinden memnun kimse böyle bir cümle kurar mı? Yaptığı işlerden ya da yaptığı eylemlerden, vakit geçirme tarzından memnun olan kimse bu cümleyi kurar mı? Kurmaz tabii ki, değil mi? Galiba hep acele ettim. Bakın kendisini bir eleştiriyor ufak ufak, bir başlangıç var. Ve hep yapılması gereken çok şey olduğunu hissedip hiçbir şey yapmak istemeyen biriydim. Halbuki böyle olmamalıyım demeye getiriyor değil mi arkadaşlar? Aslında cevabımız zannediyorum Bursa, ama biz yine de sağlamasını yapalım. İkinci cümlede yapılacak işlerin çokluğundan dolayı işlerden kaçma durumundan söz ediliyor arkadaşlar. Burada işlerin çokluğundan bahsetmemiş bakın cümlede. Yapılması gereken çok şey olduğunu hissediyordum diyor. Yapılaması gereken çok şey vardır demiyor bakın. Dolayısıyla bu ufak nüansı gözümüzden kaçırmamamız gerekiyor kardeşlerim. Dolayısıyla hasılı arkadaşlar cevabımız C'de değil. İkinci cümlede istenip de yapılamayan düşüncelerden söz edilmektedir. Hep yapması gereken çok şey olduğunu hissedip hiçbir şey yapmak istemeyen. Aksine bunu istemedim. Bunu yani ben tercih ettim ve zaten bundan dolayı şikayetçiyim diyor. E'de ikinci cümlede nesnel bir görüş. Abi nesnel görüş olması için herkes tarafından kabul edilmesi gereken bazı doğrular ve gerçeklikler gerekir. Örneğin bu kalemin e, başı, kapağı kırmızıdır dediğimde bu nesnel bir cümledir arkadaşlar. Çünkü hepimiz bunu kırmızı olarak görebiliriz pekala. Ya da işte kağıt A dördün üzerindeki renk siyahtır dediğimizde, ne bileyim bu bir masadır dediğimizde, İşte zamirler isimlerin yerine geçer dediğimizde bunların hepsi nesnel birer cümledir. Çünkü kanıtlanabilir cümlelerdir kardeşlerim. Ama galiba hep acele ettim ve hep yapması gereken çok şey olduğunu hissedip hiçbir şey yapmak istemeyen biriydim. Sadece onu bağlar abi. Yani beni bağlamaz buradaki mesele artık. Dolayısıyla cevabımız Edirne'de değil, cevap Bursa oldu sevgili kardeşlerim. Diğer sorumuza geçiş yapalım. Bu parçada geçen anlayabilme sağduyusu sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Anlayabilme sağduyusu. Tanrım bana değiştiremeyeceğim şeyleri kabul etme gücü, değiştirebileceğim şeyleri değiştirme cesareti ve bu ikisi arasındaki farkı anlayabilme sağduyusu ver diyor Marlo Morgan Bir Çift Yürek'te. Müthiş. Tanrım bana değiştiremeyeceğim şeyleri kabul etme gücü, değiştiremeyeceğim şeyleri kabul etme gücü, değiştirebileceğim şeyleri değiştirme cesareti ve bu ikisi arasındaki farkı, yani değiştirebileceğim ve değiştiremeyeceğim şeyler konusundaki farkı anlayabilme sağduyusu ver. Arkadaşlar burada farklı fikirler edinebilme mi, öznel bir bakış açısıyla olaylara yaklaşma mı var? Her zaman anlayışlı ve sabırlı olma mı, yoksa bir konuyu bütün olarak ele alma ya da doğru ve yanlışı ayırt edebilme mi var? Arkadaşlar bakın, anlayabilme sağduyusu denildiğinde dikkat ederseniz değiştiremeyeceğim şeyleri kabul etme gücü, değiştirebileceğim şeyleri değiştirme cesareti. Demek ki burada arkadaşlar bir hatadan dönme ve doğruya evrilme durumu söz konusu ve bu ikisinin arasındaki fark, yani iyi ve kötü, doğru ve yanlış arasındaki farkı ayırt edebilme kudretini bana ver lütfen diyor Tanrı'ya. Burada Marlo Morgan. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız burada doğru ve yanlışı ayırt edebilme olduğu cevap Adana kardeşlerim. Bu parçada altı çizili söz öbeğiyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş cümlemizde. Pardon, parçamızda kardeşlerim altı çizili bir söz öbeğimiz var. Bazı insanlar tekrarı seviyor galiba. Herkesin kendisini bulunmaz Hint kumaşı zannettiği bir ortamda sadakat ve iyilik geri çekiliyor. Çünkü böyle insanlarla uğraşmak istemiyorlar. O yüzden sevgilerimiz yamalı birer bohça gibi inanmıyor kendilerine sarılanlara ya da sarıldıklarına. Tekrarlayalım. Bazı insanlar tekrarı seviyor galiba. Herkesin kendisini bulunmaz Hint kumaşı zannettiği bir ortamda sadakat ve iyilik geri çekiliyor. Çünkü böyle insanlarla uğraşmak istemiyorlar. O yüzden sevgilerimiz yamalı birer bohça gibi inanmıyor kendilerine sarılanlara ya da sarıldıklarına. Evet, yamalı birer bohça gibi söz öbeği. Arkadaşlar, Parçadan da çıkılabilir bazı anlamlar. Çıkartılabilir, <laughs> çıkılabilir yok ama çıkartılabilir bazı anlamlar. Fakat burada genellikle özellikle cümlede anlam sorularında şu altı çizili söz öbeğine muhakkak vurgu yapın. Çok diğer yerlerden etkilenmeden. Bakalım. Herkesin sadece kendisini düşündüğü anlamı mı çıkıyor? Parçadan çıkıyor. Bak, altı çizili söz öbeğinden o çıkmıyor. Yoksa burada herkesin kendini bulunmaz Hint kumaşı zannettiği bir ortamda diyor adam. Bunu söylemiş yazan. Ama kardeşim parçadan çıkan şey burada altı çizili söz öbeğinden çıkmıyor. Dolayısıyla A kafadan gitti. Tutarsız ve birbirine uymayan şekilde davranıldığı. E, yamalı birer bohça. Bakın yama. Yama nedir abi? Mesela diyelim pantolonun yırtılır, oraya yama dikersin. Değil mi? Peki bu pantolonunun bir parçası mıdır? Hayır. Pantolonundan bağımsız, pantolonuna benzer ama aslında aynı olmayan. Dolayısıyla ondan aslında çok da farklı bir parçadır, değil mi? Yani aslında ondan çok uzakta bir parçadır hesaba vurduğunda. Kimsenin birbirini istemediği, yamalı birer bohçadan bu anlam çıkmaz. Birçok kişinin başkasına bencilce davrandığı. Hayır arkadaşlar, bencilce davranmak burada başka yerlerde var. Kendilerine sarılanlara ya da sarıldıklarına inanmıyor. Neden? Çünkü herkes kendini Hint kumaşı zannediyor. Bazı insanlar tekrarı seviyor diyor mesela. Herkes tarafından kabul görmüş bir gerçeklikten söz edildiği. Belki herkes böyle düşünmüyor arkadaşlar. Yani herkes belki de bu parçadaki gibi düşünmeyecek ve yamalı birer bohça tabiri de zaten herkes tarafından aynı şekilde düşünüldüğü anlamını karşılamıyor. Burada yamalı bohça tabiri az önce söylediğim gibi bakın bütünden farklı bir parça olması durumu ve bağımsız bir parça olması, ayrı bir parça. Yani siz orayı kapatmak için sadece monte ediyorsunuz. İdareten koyduğunuz bir parça. Dolayısıyla tutarsız ve birbirine uymayan şekilde davranıldığı anlamı çıkıyor değil mi? O yüzden sevgilerimiz yamalı birer bohça gibi inanmıyor kendilerine sarılanlara. E neden inanmazsın abi? Çünkü sana uymaz değil mi? Onun sevgisi senin sevgi anlayışından farklıdır. Onun samimiyeti belki sana samimice gelmez. Dolayısıyla buradaki cevabımız da tutarsız ve birbirine uymayan şekilde davranıldığı şeklinde olacak kardeşlerim. Cevabımız bundan dolayı Bursa. Diğer sorumuza geçiş yapalım. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Sinemamızda iyiler ve kötüler keskin çizgilerle birbirinden ayrılmış. İyiler sürekli iyi, kötüler de sürekli kötü olarak gösterilmiştir. Son yıllarda çekilen filmler kavram olarak iyi ve kötünün birbirinin yerine geçebileceğini göstermiştir. Bak, iyiler ve kötüler keskin çizgilerle birbirinden ayrılıyor. İyi abi hep iyi, kötü de hep kötü olarak gösteriliyor diyor. Fakat diyor son yıllardaki çekilen filmler kavram olarak iyi ve kötünün birbirinin yerine geçebileceğini gösterdi. Yani artık iyiler hep iyi değil, kötüler hep kötü değil demeye getirmiş. Cümleyi birleştireceğiz arkadaşlar. Çıkabilecek bir soru tarzı. Şurada A şıkkının devamı şurada zaten. Bakıyorum A şıkkına. Şöyle. İyilik ve kötülük kavramları eskiden beri sinemamızı meşgul etmiş ve son yıllarda çekilen filmlerde bu iki kavramın değişime uğradığı görülmüştür. İyilik ve kötülük kavramlarından değil, iyi ve kötü arkadaşlar insanlardan burada bakın söz etmiş. Dolayısıyla kafadan A şıkkımız gitti. B şıkkına bakalım. Kavram olarak iyi ve kötünün birbirinin yerine geçtiğini gördüğümüz, iyi ve kötünün, bak insanlardan bahsetti, birbirinin yerine geçtiğini gördüğümüz sinemamızda yıllardır iyiler sürekli iyi, kötüler sürekli kötü olarak gösterilmiştir. Abi ana cümleyi almış takla attırmış bakın. Kavram olarak iyi ve kötünün birbirinin yerine geçebileceği, kavram olarak iyi ve kötünün birbirinin yerine geçtiğini gördüğümüz. Gördün mü? Bak takla attırmış. Bu sorularda buna dikkat edin arkadaşlar. Bak iyi, iyiler sürekli iyi, kötüler sürekli kötü olarak gösterilmiştir. İyiler sürekli iyi, kötüler de sürekli kötü olarak gösterilmiştir. Abi cümleyi zaten olduğu gibi bakın almış. Dolayısıyla aslında benim cevabım belli fakat yine de bakalım. İyilerin sürekli iyi, kötülerin ise sürekli kötü olarak gösterildiği sinemamızda yıllardır bu soruna bir çözüm aranmış ama bir türlü bulunamamıştır. Ee, ilk kısım neyse, ilk parça neyse ama ikinci parça zaten ana cümlede yer almıyor kardeşlerim. Bundan dolayı C şıkkı mümkün değil. Yıllardır iyilerin sürekli iyi, kötülerin ise sürekli kötü olarak gösterildiği sinemamızda son yıllarda çekilen filmlerle bu anlayış kırılmış ve bu durum beğeniyle karşılanmıştır. Burada herhangi bir beğeni kelimesi ya da buna benzer bir anlatım var mı? Yok değil mi? Sadece bir durum tespiti yapmış arkadaşlar. Herhangi bir yorum yapmamış. Dolayısıyla D de gitti. E şıkkına bakalım. Son yıllarda çekilen filmlerle iyilik ve kötülük kavramlarını irdeleyen sinemamızın eski filmlerde bu kavramlara farklı gözle baktığı görülmüştür. Farklı gözle bakmıyor abi. Nedir? İyiler yine iyi, kötüler yine iyi, ee, kötü. Fakat artık bunları birbirine sokabiliyoruz biz demiş adam. Daha sorumuzun başında açıkladığımız gibi. Hasılı bizim cevabımız kardeşim ne oldu? Kavram olarak iyi ve kötünün birbirinin yerine geçtiğini gördüğümüz sinemamızda yıllardır iyiler sürekli iyi, kötüler sürekli olarak gösterilmiştir cevabı oldu. Cevabımız bundan dolayı Bursa oldu sevgili kardeşlerim. Evet. Bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.